Kıymetli kardeşlerim, Ramazan'ın gölgesinin üzerimize çökmüş olduğu şu kıymetli zaman dilimlerinde Allah Teala biz kullarına bir geceyi daha ihsan ediyor. Bu gecenin adı Berat Gecesi. Hepimizin cennetten kurtuluş belgesi alacağı bu geceyi hakkıyla değerlendirebilmemiz için yapmamız gereken birçok şey var. Biz size bu videoda 4 madde sunacağız ki bunlar bu akşam yapmamız gereken en önemli şeylerdir. Birincisi, bu akşam hep beraber iman tazelemesi yapmamız lazım. Ve herhangi bir kardeşimizle eğer aramızda küslük, dargınlık, bir kızgınlık varsa bunu gidermemiz gerekiyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Şaban ayının 15. gecesi yani Beraat gecesi gelmiş olduğu vakit Allah Teala'nın bütün mahlukatını bağışlayacağını haber veriyor. Yalnız bu bağışlanmadan iki sınıf müstesnadır. İlla li müşrikin ev muşahin. Allah Teala'ya ortak koşan ile Müslüman kardeşiyle arasında küskünlük ya da kızgınlık olan kimsedir. Bu iki sınıfı Allah Teala bu gece bağışlamayacaktır. Elbette ki ben videoyu izleyen siz kardeşlerimi şirkle ya da küfürle itham etmiyorum. Bundan Allah'a sığınırım. Yalnız fitnelerin bu derece intişar etmiş olduğu şu zamanda imanlarımız maalesef çok zayıflamıştır. İşte bu gecelerde imanlarımızı daha da kuvvetlendirmeliyiz. Ve şu ayeti kerimeyi unutmayalım. Ya eyyühellezine amenu aminu. Ey iman etmiş kullarım, iman edin. Yani Rabbimiz buyuruyor ki, ey sureten iman eden kullarım, şimdi artık hakikaten iman edin. Bu akşam imanlarımızı tazeleyelim ve eğer bir mümin kardeşimizle küslüğümüz, dargınlığımız varsa onu arayalım. Eğer imkan varsa ziyaretine gidelim. Unutmayalım. Evlen nâsi billahi men bede'e bisselam. Allah'a en yakın olan kimse selama ilk başlayan kimsedir. Gocunmayalım, üşenmeyelim. Kardeşimizden özür dileyelim. Göreceksiniz ki Rabbimiz bizlere olan mükafatını daha da artıracaktır. İkinci olarak yapmamız gereken kardeşlerimiz, Peygamber Efendimiz buyuruyorlar ki, İzâ kânet leyletun nisfi min Şa'ban fekûmû leyleha. Şaban ayının orta gecesi yani beraat gecesi gelmiş olduğu vakit gecesini kıyamda geçirin. Bu gece kaza namazı olan kardeşlerim varsa çokça kaza namazı kılsınlar. Şayet kaza namazımız yoksa çokça nafile namaz kılalım.
Namazlarımızı artıralım, çokça secdede bulunalım. Secdelerde dakikalarca duralım. Rabbimize sıkıntılarımızı, dertlerimizi arz edelim. Ne ihtiyacımız, ne hacetimiz, ne isteğimiz varsa kalbimizde tutalım ve secdede Rabbena, Rabbena, Rabbena diyerek yalvaralım. Göreceksiniz ki Allah Teala dualarımıza icabet edecektir. Ayşe annemiz anlatıyor. Şaban'ın 15. gecesi gelmiş olduğu vakit Peygamber Aleyhisselam'ı yatakta bulamadım. Onu aramaya çıktığımda secdede buldum. Secdeyi o kadar uzun yaptı ki vefat etti zannettim buyuruyorlar. Görüyorsunuz Efendimiz Aleyhisselam bu gece belki saatlerce secdede durmuş. Biz de Peygamber Efendimizin ümmeti olarak bu geceyi değerlendirelim. Uzun uzun namazlar kılıp secdeler yapalım. Üçüncü olarak yapmamız gereken kardeşlerim, ve sumu neharaha. Peygamber Aleyhisselam bu gecenin gündüzünü de oruçlu geçirin buyuruyor. Cuma günü imkan bulan kardeşlerim oruç tutsunlar ve bu hadisi şerifin sevabına nail olsunlar. Belki bazı kardeşlerimiz sorabilirler. Cuma gününü tek başına oruçlu geçirmek günah değil midir? Ya da mekruh değil midir? Kardeşlerim, ulemamız bu şekilde hususi meziyeti yani özelliği olan kandil gecelerinin gündüzü cuma da olsa, cumartesi de olsa tek başına oruçlu geçirilebileceğini söylemişlerdir. O yüzden herhangi bir günah veyahut da kerahet yoktur. Cuma gününü imkan bulan kardeşlerimiz oruçlu geçirsinler. Ve son olarak kardeşlerim yapmamız gereken çokça dua etmek, çokça istiğfar etmek, yani günahlarımızın bağışlanmasını Allah Teala'dan dilemek. Rabbimiz bu gece Efendimiz Aleyhisselam'ın buyurmuş olduğu üzere dünya semasına tecelli buyuruyorlar. Rahmetini indiriyorlar ve buyuruyorlar ki Ela min mustagfirin fe agfira leh, ela musterzikin fe erzukah, ela mubtelen fe uafiyeh. Ey kullarım, yok mu günahlarından bağışlanma dileyen, onu bağışlayayım. Yok mu sıkıntısı olan, ona afiyet vereyim, sıkıntısından onu kurtarayım. Kardeşlerim, iş arayan kardeşlerim, hastalığından şifa arayan kardeşlerim, çokça günahım var, ben nasıl affedilirim diye düşünen kardeşlerim, işte bu gece sizin geceniz. Çokça yalvaralım. Rabbimiz vaat ediyor. Affedeceğim, ona rızık kapılarını açacağım, ona afiyet vereceğim, sıhhat vereceğim buyuruyor. Bu gece Rabbimize dönelim. İşte hakkıyla dönersek Allah Teala'nın bu vaadini göreceğiz. O Rabbimiz ki la yuhliful mi'ad, asla vermiş olduğu sözden caymaz. Bu akşam sıkıntılarımızdan kurtulma akşamıdır. Allah Teala hepimizin kandilini mübarek kılsın. Bu geceyi hepimize cehennemden kurtuluş vesilesi kılsın.